Arkadaşlar merhaba, ben Umut Canesin. Arkadaşlar, kripto para borsasında, dünya piyasalarında, Asya Pasifik borsasında hiç fark etmez. Nasıl işlemler yapabilirsiniz? Bunların eğitimini paylaştık. Bu paylaştığımız eğitimde bir trend nasıl belirlenir, bir formasyon, bir grafik nasıl okunur, teknik ve temel analiz nedir? Bunların hepsini öğreneceksiniz. Ve öğrendiğiniz takdirde dünya borsalarının hepsinde nasıl bir alım satım strateji izleyebilirsiniz, nasıl bir trendin yönünü belirleyebilirsiniz veya psikolojinizi nasıl yönetebilirsiniz, bunları öğreneceksiniz. Ve bu eğitiminizin başından sonuna kadar sizlerle birlikte ben olacağım. Beraber işlemlere gireceğiz. Beraber bu işlemlerden çıkacağız. Beraber margin trade'ler yapacağız. Bu noktada başarılı olabilmemiz adına bu eğitimler sizin için çok daha iyi olacaktır. Eğitimi aldığınız dakikadan itibaren sizlerin yanında olmaktan mutluluk duyacağım. Kendinize çok iyi bakın.